Merhaba arkadaşlar, sizlere M E X C Global borsasının yeni etkinliğini duyurmak istiyorum. Türkiye'deki kullanıcılara özel yirmi U S D T'lik vadeli işlem bonusu sunuyorlar arkadaşlar. Yapmanız gerekenler çok basit. Açıklamadaki linkten bizim linkimizle M E X C Global borsasına kayıt olursanız ve K Y C doğrulamasını tamamlarsanız yirmi U S D T'lik vadeli işlem bonusu elde ediyorsunuz. Tabii ki farklı görevler yaparak bu gelirinizi arttırma ihtimaliniz de söz konusu. Geçtiğimiz günlerde piyasanın da çok fazla yükselmesiyle pek çok takipçimiz bu linkle kayıt olarak güzel gelirler elde ettiler. Sizler de bu gelirlerinizi arttırmak istiyorsanız M E X C Global borsasına açıklamadaki linkten kayıt olabilirsiniz. Şimdi videomuza geçiyoruz. Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle LUNC teknik analizini inceleyeceğiz. İlerleyen süreçte bizleri neler bekliyor? Bunlarla ilgili detayları konuşmaya çalışacağız. İlk olarak son yirmi dört saatte LUNC Coin'de neler oldu? Dilerseniz ona bir bakalım. Son yirmi dört saatte fiyatta yüzde elli dokuz nokta altmış ikilik büyük bir yükseliş görüyoruz ve bununla birlikte market cap'inde inanılmaz yükseldiğini görüyorsunuz. Aynı şekilde fiyatta doğru orantılı yüzde altmış civarında yükseliş gelmiş ve bir buçuk milyar dolara, e, market cap yükselmiş durumda arkadaşlar. LUNC Coin'in nerelere düşmüş olduğunu hatırlıyoruz. Geçtiğimiz haftalarda şöyle bir aylık tabloya bakacak olursak dört sıfırlı seviyelerde, daha eskiye gittiğimizde dört sıfır altmış altı seviyelerinde, senelik tabloya baktığımızda dört sıfır elli beşli seviyelerde ve hacmin sekiz milyon dolar, on milyon dolar olduğu zamanlardan geliyoruz. Ve bunlar çok, e, kısa süreçteki zamanlar. Yani baktığımızda Eylül-Ekim aylarında, e, LUNC Coin'de bu seviyeleri gördük. altı milyon dolar gibi bir hacim gördük LUNC Coin'de ve bulunduğumuz noktada bir milyar iki yüz milyon dolar seviyesine hacim yükselmiş durumda. Hacim açısından Coin Market Cap verilerinde sekizinci sırada ve Market Cap'e baktığımızda piyasa değeri olarak da kırk üçüncü sıraya kadar yükselmiş durumda arkadaşlar. LUNC Coin'in yükselişi şu anda çok pozitif bir şekilde devam ediyor. Geçtiğimiz hafta aynı günlerde U S D C'nin yükselişini ve bununla birlikte Lunc'un da buna yansıması olarak bir yükseliş yaşadığını görmüştük. Bulunduğumuz noktada tam tersine LUNC Coin bu sefer bayrağı devraldı ve o yükselişini başlattı. Dolaşımdaki arzına bakacak olursak, dolaşımdaki arzın sabahki videomuzdan bu yana yine büyük bir yükseliş yaşadığını görüyoruz. Bunun sebeplerini zaten her videomuzda söylüyoruz. E, fiyat yükseldikçe dolaşıma LUNC Coin giriyor. Bunun sebebi stake'deki LUNC Coin'leri ya dolaşıma sokuyorlar ya trade yapıyorlar ya, e, kar satışları yapıyorlar. Bu nedenle dolaşıma LUNC Coin'ler giriyor arkadaşlar. E, LUNC'da tablo bu şekilde. Luna'ya bakalım isterseniz. Luna'da da önemli bir eşik olan bir dolar seviyeleri aşılmış oldu.
Yine Luna'nın da başarılı bir şekilde devam ettiğini söyleyebiliriz. yüzde otuz sekiz nokta yirmi yedilik Luna'da da güzel bir yükseliş var ve baktığımızda market cap açısından yetmiş yedinci sıraya yükselmiş olduğunu görüyoruz. Şimdi Luna'da geçtiğimiz haftalarda yine aynı şekilde güzel yükselişler vardı ve bunlar, e, acaba hani Lunc'u geçecek mi market cap açısından diye sorular sormamıza sebep olmuştu. Çünkü sıralamaya baktığımızda market cap açısından beş on sıra farklar kalmıştı ve acaba geçecek mi, acaba ivme devam mı edecek diye kafamızda sorular oluşuyordu ama bulunduğumuz noktada otuz dört sıralık fark attı LUNC Coin. Ee, işte LUNC Coin yükselmeye başladığında da durum bu şekilde oluyor. Hacmine baktığımızda yine güzel bir hacmi olduğunu Luna'nın söyleyebiliriz. yüzde üç yüz beşlik bir artış var ve beş yüz yetmiş sekiz milyon dolar civarında bir hacme sahip. Ee, bununla birlikte tabii ki CoinMarketCap verilerinde de on beşinci sıraya kadar yükselmiş oldu hacim açısından. U S D C'ye bakacak olursak U S D C'de fiyat bazlı büyük bir yükseliş yok. E, baktığımızda yüzde sıfır nokta sıfır beşlik düşüş görüyoruz ve hacmine baktığımızda yüzde iki nokta otuz beşlik yükseliş söz konusu. Şu anda U S D C biraz daha sakin ilerliyor. Biliyorsunuz geçtiğimizde, e, geçtiğimiz günkü, e, yükselişlerde U S D C'nin yükselişlerinde de tam tersi Lunc'un biraz daha stabil ilerlediğini görmüştük. Şu anda bulunduğumuz noktada da o konuma U S D C geçmiş oldu. U S D C biraz daha stabil ilerliyor, biraz daha sakin ilerliyor. İlerleyen süreçte kim bilir belki de U S D C'nin yükselişine tanık oluruz. Bunları hep birlikte göreceğiz. Şimdi LUNC'la ilgili devam edecek olursak investing nokta com'da arkadaşlar belli başlı, e, indikatörlerin tahminleri var. Şimdi bunları inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Saatliğe, e, saatlikle başlayacağız. Saatlikte teknik indikatörlerin altı tanesinin alım sinyali verdiğini ve iki tanesinin nötr durumda olduğunu görüyoruz. Ondan sonra hareketli ortalamaya baktığımızda hareketli ortalamada on ikisi de saatlik on iki adet, e, indikatörde al sinyali veriyor ve özet olarak baktığımızda güçlü al seviyelerinde olduğunu Lunc'un saatlik bazda görüyoruz. Şöyle bakacak olursak R S I'da aşırı alım noktasında, Stok'ta al noktasında, Stoch R S I'da nötr, e, M A C D'de nötr, ondan sonra A D X'de aşırı al vesaire vesaire. Şöyle hareketleri görüyorsunuz. Hemen hemen hepsinde alım noktasında ve bazılarında da aşırı alım noktalarına gelmiş durumda. Hareketli ortalamalara baktığımızda saatlik M A beşin yani beş saatlik hareketli ortalamanın alım sinyali verdiğini, e, M A onun alım sinyali verdiğini, M A iki yüze kadar alım sinyalleri olduğunu burada da görüyoruz. Saatlikte durumlar böyle. Günlüğe bakalım isterseniz. Günlük tabloda da aslında güçlü al olarak gözüküyor. Teknik indikatörlerde al, yani dört tanesinde alım sinyali var. iki tanesinde nötr seviyede olduğunu görüyoruz. Hareketli ortalamalara baktığımızda on iki tanesinin alım sinyali verdiğini görüyoruz ve özet olarak bakacak olursak on altı tanesinin alım noktasında, iki tanesinin nötr noktada olduğunu görüyoruz.
Ee, şöyle bakalım sizlerle birlikte. R S I'da aşırı alım noktasında olduğu gözüküyor ve stokta nötr, e, stok R S I'da aşırı alım noktasında, A D X'de alım noktasında, Williams'da aşırı alım, C C I'da aşırı alım vesaire vesaire bu şekilde devam ediyor. Hareketli ortalamaya geçtiğimizde hareketli ortalamanın da görüyorsunuz M A beşin mesela alım, e, M A onun alım noktası, M A yirminin alım noktası, M A ellinin alım noktasında. Böyle böyle hepsinde de yine alım noktalarında olduğu gözüküyor. Al sinyali verdiği gözüküyor. Ee, bakalım yani bunları da ilerleyen süreçte birlikte göreceğiz. Bakalım, e, devam edebilecek mi bu yükseliş? Evet, şu anda bir yükseliş içerisinde ama bu tablonun da ilerleyen süreçte değişme ihtimali de olabilir. Bu nedenle dikkatli olalım. Haftalık tabloya baktığımızda haftalık tabloda da teknik indikatörlerin dördünün al, bir tanesinin nötr, iki tanesinin sat noktasında olduğu gözüküyor. Hareketli ortalamaya baktığımızda yedi tanesinin al ve beş tanesinin sat noktasında olduğu gözüküyor. Özet olarak baktığımızda ise alım noktasında olduğu, yani on bir tane alım, bir, bir adet nötr ve yedi tane sat noktasında olduğu gözüküyor. R S I'ye baktığımızda R S I'da sat noktasına gelmiş. Stokta yine aynı şekilde sat noktasına gelmiş. Stok R S I'da aşırı alış noktasında, e, M A C D'de nötr, e, A D X'de al noktasında, Williams'da aşırı alım noktasında, C C I'da yine aşırı alım noktasında. Hareketli ortalamaya baktığımızda M A beşin, e, al noktasında olduğunu, M A onun al noktasında olduğunu, M A yirminin al noktasında olduğunu ve e, e, M A ellinin de yine al noktasında olduğunu görüyoruz. Bakalım yani, e, devam edecek mi bu şekilde? Teknik analizlerde evet bu şekilde, e, tablolar görebiliriz. E, bunlar tabii ki indikatörlerin verdiği veriler, onu da belirtelim. Ama ilerleyen süreçte bir haber gelir, düşer, belki daha da sert yükselir. Bunları bilemiyoruz. Bu nedenle manipülasyona çok açık bir piyasada olduğumuz ve yapacağımız hamlelerde dikkatli olmamız gerektiğini tekrardan belirtmek istiyorum. E, genel olarak, e, şu anda tablolarda da durumlar bu şekilde. Grafiğe bakalım isterseniz. Saatlik grafikte şu anda önemli bir nokta olan üç sıfır yirmi beş sekiz yüz altmış yedi seviyeleri test ediliyor gibi gözüküyor. Buranın altına kırması durumunda belki üç sıfır yirmi dörtlere kadar bir çekilme görebiliriz. Ama onun dışında buradan tepki alıp yukarı yönlü ivme başlarsa da üç sıfır otuzlu seviyeler bizleri bekleyebilir ve bunun da üzerinde şöyle, e, günlük tabloya geçelim hemen. Günlük tabloda da görüyorsunuz önemli bir nokta olan yirmi beş sekiz yüz kırk iki seviyeleri test ediliyor. Buranın üzerindeki kapanışlar, e, şöyle bir, e, mesela bu seviyelerde bir kapanış yapabilirsek yarın belki bizlere yirmi dokuz otuz seviyelerine kadar yükseltebilir. E, tabii ki yarınki tabloyu da yine bir görmek lazım. Şöyle görüyorsunuz neden bu seviyeler önemli? Çünkü daha öncesinde bu noktalar bizler için hem önemli bir destek noktası hem de önemli bir direnç noktası oluşturmuş. Bu nedenle şu anda bulunduğumuz yirmi üç sıfır yirmi beş dokuz yüz, üç sıfır yirmi altı seviyeleri bizler için önemli birer nokta.
Özet geçecek olursak şu anda LUNC Coin'in önemli bir test noktasında olduğunu düşünüyorum. üç sıfır yirmi altı seviyelerinin üzerinde kalıcılık sağlanması durumunda üç sıfır otuzlu seviyeler, yani üç sıfır yirmi dokuz sekiz yüz civarı hedeflenebilir seviyeler olabileceğini düşünüyorum. Bunun dışında bakacak olursak e, güçlü bir şekilde yükseliş yaşadığını ve günlerdir bir, iki, üç, dört ve beşinci yeşil mumu günlük çapta yaktığını görüyoruz. M A ellinin yine e, üzerinde olduğunu görüyoruz. M A ellinin de destek noktası olabileceğini düşünüyorum ve zaten çok daha e, aşağısında şu anda M A elli ve çok daha üzerine çıkmış durumda. Bunu ilerleyen süreçte biraz daha yaklaşması durumunda yine tehlike barındırabilir ama şu an için e, günlük çapta en azından çok büyük bir risk barındırdığını düşünmüyorum. Şöyle saatlik hareketli ortalamanın da yine biraz daha yaklaşmış olduğunu görüyorsunuz. üç sıfır on yedili seviyelere gelmiş durumda. Ee, yine belki ilerleyen günlerde, ilerleyen saatlerde bunun üç sıfır yirmilere yaklaşmış olduğunu görebiliriz. Ama yine de onun da çok büyük bir risk barındırabileceğini açıkçası düşünmüyorum. Ee, baktığımızda saatlikte şu anda üç sıfır yirmi beş dokuz yüz, yirmi beş altı yüz seviyeleri bizler için önemli noktalar. Bu seviyelerin, e, aşağıya kırmaması durumunda yukarı yönlü tepki gelirse dediğimiz gibi üç sıfır otuzlu seviyeler yeniden hedeflenebilir. Genel çapta şu anda LUNC Coin için söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Herhangi bir coin alırken bu LUNC olsun, Luna olsun, U S D C veya herhangi başka bir coin olsun, kendi araştırmalarınızı, kendi analizlerinizi yapın. Ona göre alım veya satım işlemlerinizi gerçekleştirin. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.